Evet, bir seyahatin daha başındayız. Amman'a gidiyoruz. Amman Amman. Neredeyiz? Ankara Esenboğa. En sevdiğim ve karşımda diğer en sevdiğim karım. Nasılsınız Tuğba Hanımcığım? Buyurun mikrofonu alın.
İyiyim. Heyecanlı hissediyorum.
Amman hakkında neler düşünüyorsun?
İlk başta endişeliydim Ürdün'le ilgili.
Hı hı.
Endişelerim vardı ama bugün birkaç bir şey okudum. Endişelerimi giderdim diye düşünüyorum. Heyecanlıyım işte. Gideceğiz, göreceğiz bakalım neler olacak.
Hadi o zaman. Amman'la da açarım tekrardan.
Aman aman.
Hadi. Şimdi havalimanından indiğiniz zaman e, en son çıkışınız burası. Buradan çıktıktan sonra araba kiralama yerleri hemen şurası sağ tarafta zaten. Tüm firmalar burada. Ayrıca şurada telefon firmaları var. Ben Zain markasından aldım. Zaten havalimanından ilk çıktığınız kapıda orada kare kod okutup e, size yardımcı olan iki tane çocuk oluyor. Onlar diyor ki işte beş G mi istiyorsun, dört G mi? Yani dört G yüz gigabayt bana yetti açıkçası. Ee, ne kadar aldım? yirmi, yirmi Jordan dinarı olması lazım. Yani yüz gigabayt internet, yirmi Jordan dinarı. Yani Petra'nın da çoğu yerinde çekti. Vadi Ram'ın da çoğu yerinde çekti. Yani buradan alabilirsiniz. Arabayı aldıktan sonra şuradan, şu kapıdan dışarı çıkıyorsunuz ve oradan teslim alıyorsunuz. Arabayı teslim alırken e, video çekmeyi unutmayın. Çünkü yani ben Europcar'dan aldım, sıkıntı olmadı ama e, bazı marka o kadar salak saçma araştırma yapıyorlar ki hani böyle hiç dikkat çekmeyeceğiniz, örnek veriyorum. Sol arka farda hiç dikkat çekmeyeceğiniz bir şeyi, aa bakın burası çatlamış, kırılmış gibi bir şeyler diyerek size sıkıntı yaratabilirler. Onun için dikkat edin. Bazen de böyle Tuğba Hanım'a da taşıttırıyoruz. Şimdi biz dönüş yapacağız. Ben depozitomu teslim aldım Europcar'dan. Zaten üç yüz elli Jordan dinarı depozito çekiyor. Ve direkt zaten tık diye hesabıma geri geldi. Havalimanı bura. Otobüslerin durağı veya işte Uber, bir de Karim diye bir Karem diye bir uygulama var. Zaten buraya geliyorsunuz. Bunların çoğunu araştırırsınız. Zaten Uber evrensel, onu kullanabilirsiniz. Taksiler falan da var. Ne kadar fiyatları var bilmiyorum ama ben beş günde bin iki yüz bin üç yüz kilometre yol yaptım. Yani onun için hani çok gezecekseniz araba kiralamak mantıklı. Şimdi biz dönüşe geldik. Arabayı teslim ettik. Bir sıkıntı çıkmadı. Ki bununla ilgili zaten ufak bir video koydum benden. Şimdi genel olarak hı,
Yani Europcar dışındakiler sıkıntı çıkarabiliyor. O kırmızı tişörtlüler kimindi?
çıkarabilir.
Birazdan aşağı inip bakacağım.
Kimdi bilmiyorum ama <laughs> onun şeyini yazacağım. Bir firma var. Yani dediğim gibi çok saçma sapan şeylere takıp gözümün önünde e, Avrupalı bir turiste sıkıntı yarattılar.
Şimdi genel olarak söyleyeceğim şey, trafik sıkıntılı. Eğer araba kiralayacaksanız çok değişik araba sürüyorlar. Yani
Sürücüler de yayalar da çok fazla sıkıntılı.
çılgın.
Yani asla e, ışıkmış, ya yaya geçidiymiş gibi dinlen...
Yani zaten yok.
Yaya geçidi zaten hiç görmedim.
Bu arada zaten Petra, Vadi Ram buralarda neredeyse trafik ışığı hiç yok.
Görmüşümdür belki.
Yaya geçidi falan yok.
Aynen.
Amman'da ve Jeras'ta eh, biraz var işte.
Onlarda da zaten kimse bunu takmıyor.
Aynen. Bunu kimse takmıyor.
Yani yayaya kırmızı dayansa birden atlıyorlar önümüze. Hem birden atlamaya geçtim, çok aheste aheste geçiyorlar ya.
Yani yavaş geçiyorlar. Buna dikkat edin. Onun dışında e, su. Su kara borsa.
Hmm.
Yani normalde bir buçukluk su e, otuz, sıfır otuz beş dinar. Ama ben yarım dinara da aldım.
Bir dinara da aldık.
Bir dinara da aldım. Bir buçuk dinara da aldım.
Şurada aldık.
İlk, ilk gün bir buçuk dinara su aldım. Ona düşmeyin. Ee, ha en önemlisini söylüyorum.
Ama onu zaten tutturamazsınız.
En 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 önemlisi. Bunu zaten bununla ilgili sadece story'de çekeceğim. Ee, sana kilitlendi. Şöyle yapayım.
Ha, okey.
Şöyle bir şey. E, sakın ama sakın eğer ihtiyacınız yoksa havalimanında para bozdurmayın. Çünkü şöyle bir şey.
Ha.
Havalimanında para bozdurmayı hem düşük tutardan yapıyor. Şöyle söyleyeyim. yüz dolara yüz yirmi iki, e, yüz yirmi bir dinar gibi bir şey veriyor. Artı fee kesiyor zaten. Fee ücreti ben burada normal zannettim. Ama daha sonra Petra'da para bozdurduğumda yüz dolara karşılık, yüz dolara karşılık mı? Pardon, iki yüz dolar. iki yüz dolara karşılık burada yüz yirmi bir dolar aldım. Petra'da iki yüz dolara karşılık yüz yirmi sekiz dolara şey dinar aldım. Yani arada altı yedi dinar var ama altı yedi dinar, ha fee ücreti de almadılar.
Fee ücreti falan da almadılar.
altı yedi dinar az değil. Bir de burada şey diyorlar, isterseniz yüz bozdurmayın, iki yüz bozdurun, daha az fee ücreti olur falan.
Daha az alalım fee ücretini.
Böyle deyince zannediyorsunuz ki burada fee normal. Yok arkadaşlar, burada fee falan normal değil. Fee ücreti için yani eğer ihtiyacınız yoksa, eğer para vermeyeceksiniz.
Biz
Zaten her yerde kart geçiyor bu arada.
bir şey diyeceğim ama Sırbistan'da fee ücreti vermedik mi?
Havalimanında mı? Sırbistan'da mı?
Her yerde.
Hatırlamıyorum. Vermedik ya.
Sanki verdik gibi ya.
Ya şöyle bir şey bu arada. Kredi kartını kullandığınızda belli yerlerde, özellikle petrol ofisinde falan belli tutarların üzerinde belli fee'ler alıyor. İşte sıfır nokta elli, sıfır nokta yirmi beş gibi fee ücretleri alıyor. Ona yapacak bir şey yok. Kredi kartı kullanıyorsanız bunu göze alacaksınız. Ama para bozdururken fee ücreti ödemek saçmalık. Bu arada Petra'nın içerisinde hiçbir şekilde hediyelik eşya almayın.
Aynen.
Bununla ilgili de kısa bir video shorts paylaşacağım.
Dışarıdaki hediyelik eşyacılarda, yani tam o giriştekilerden alabilirsiniz.
Hmm. Yani şöyle basit.
Pazarlıkla alırsanız zaten çok çok
Heh. Amman'da hele hele çok çok uygun. Şöyle söyleyeyim. E, şişe içine Jordan kumunda <coughs> işte yapılmış sanat eseri gibi bir şey var. İşte böyle deve falan çiziyorlar. E, Petra'nın içindeki yerde <laughs> bana şişesine yetmiş beş dinar dedi.
Amman e, ben onu daha sonra e, Petra'nın çıkışındaki yerden dört dinara aldım. Yani yetmiş beş dinar nerede, dört dinar nerede onu hiç söylemiyorum. Amman'da da mesela beş dinardı bu. Yani onun için ne yaparsanız yapın.
Ama Amman'da da dört derseniz dörde verirler.
Ha dört dört deseniz de verirler, üç deseniz de verirler. En büyük kural pazarlık yapacaksınız abi. Amman'da pazarlık yapacaksınız. Türk ol. Ve burası da Petra'nın girişi. Çıkışım. Şimdi şuradan herhalde ticket şeyini yapacağız. Onu yapalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi Petra'ya girdik. Burada atlı abiler, eşekli abiler, insanları taşımak için, e, el hazneye götürmek için şey yapıyor. Thank you. Thank you. Bir de böyle var. Atlara biniyorsunuz.
Ben at mat bilmem bu yolda.
Burada yolda at mı binilir? Tuğba Sarıcığım.
At.
Şimdi burada Sik yolu başlıyor. Sik yolunun başladığını da şuradaki tabeladan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve tabii ki bu yolun sonu artık El Hazne'ye çıkıyor. Bir şey diyeyim mi? Videolardakinin yanında böyle kendin görünce bambaşka bir şey. Kesinlikle. Dünyanın, yeni dünyanın, dünyanın yeni yedi harikasından biri. Bugünleri de gördük. Rabbim bize bunu da görmeyi nasip etti. Yok bebişim. Ama sen istiyorsan seni bir şekilde sokarım falan diyormuş. Ha, ışıklandırmada bak şunlar. Gece. Bak şu yanlarındaki şeyler büyük olasılıkla zamanında iskele koyarak yaptıklarını düşünüyorlar. Yaparak aşağı inmişler ya.
Ha, yukarıdan başlamışlar.
Yukarıdan aşağı doğru yapılmış. Hatta bir dedikodu diyor ki bir, daha bir kat daha varmış aşağıda falanlar filanlar. Şu iki tane ortadaki şey sütun yıkılmış zamanında biliyorsun.
On, ben de yıkılanları arıyorum.
Ortadaki. Ortadaki iki tane yıkılmış zamanında.
Üstteki mi?
Hayır, altta.
Aşağıdaki bak üç altı tane ya. Ortadaki üçüncü ve dördüncü zamanında yıkılmış depremde.
Ha, yeniden şey olmuş.
Aynen. Daha sonra tekrardan restore etmişler.
Okey.
Yani aşağısında bir kat daha var diyorlar. Hani hurafe falan diyorduk ama şurada demirler var. Geldiğinizde göreceğiniz demirler var. Demirlerin aşağısına baktığınız zaman gerçekten bir kat varmış gibi de gözüküyor. El Hazne, hazine dedikleri alan burası. Şurada insan kalabalığının olduğu yerde e, güzel bir açı var. Tam El Hazne'yi alan bir açı var. E, ayrıca şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama şu yolda şu an insanlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan çık- çıkıyorlar. Şurada resim çekiliyorlar yukarıda. Bak yukarıyı gördün mü?
Evet.
Oraya.
Aa, oradan çıkanlar.
Bak bir ücret veriyorsun. Ücret verip oraya çıkabiliyorsun. Petra'da güzel manzara resim çekmek istiyorsanız böyle sağ çaprazında şöyle bir yer var ve böyle bir fotoğrafçınız varsa sizi her zaman çeker. Ve Petra. Şimdi şu yoldan ilerleyip gideceğiz. Hala arada demin bahsettiğim yukarıya çıkma olayını önceden burada çocuklar falan yapıyordu. Yani buranın yerlisi yapıyordu. Şimdi sabit fiyata yapmışlar. on Jordan dolar, şey on Jordan dinarına yapmışlar. Kulüp kartı bizi, ha o on beş. on Jordan dinarı veriyorsunuz. Yani yaklaşık beş yüz T L. Yukarıya çıkıyorsunuz ve yukarıdan El Hazne'yi alarak şey fotoğraf çekiliyorsunuz. Bence bu açı çok iyi. Bakın burayı unutmayın. Böyle bir de fotoğrafçınız varsa ömür boyu.
Bir şey unutmadık.
Aklımı, aklımı unuttum.
Deve kardeşlere binmek ister misin?
Yok ya, deveye binmeyeceğim ya. Sen niye beni deveye bindirmeye çalışıyorsun ya?
Sen seversin öyle şey.
Bu arada bir de on Jordan dinarı verip şuraya çıkacağım. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Şuradan fotoğraf çekeceğim.
Bacağım ne ya?
Vallahi şuradan çekilin mis gibi. Değil mi hayatım?
Bence de yukarı çıkmaya gerek yok ya. Yani çıkmadım ama zaten ayaklarım...
Şimdi Elazığ'dan sonra pıtı pıtı yeni yolumuza yürürken böyle güzel bir yer var. <laughs> Videosunu izlediğim vloggerların hepsi merak edip şu içerilere giriyor, tamam mı? İçerilere de şu an mevcuttaki bedeviler falan kullanıyor. İçerisi hep deve sidiği falan kokuyor. Onun için hiç merak edip de girmeyeceğiz. İçinde ne olduğunu az buçuk biliyoruz. Ki böyle. Oğlum burası çok iyi ya.
Baksana ta yukarıda şeyler var. Abi. Nasıl bir Nebatiler nasıl bir işsizlik diyeceğim de adamların işi de buymuş sanki ya. Senin de
Yapacak başka bir şeyler yok.
işte. Değil mi? Antik tiyatroya yaklaştığımızda şurada gördüklerimiz Nebati mezarları. Bunlar Nebati mezarları. Hepsi, hepsi. Bir şey diyeceğim. Burada yukarıya çıkan merdivenler var. Büyük olasılıkla sadece manzara var bu tarafta. Ama şuradakinde burayı hiçbir vlogger'da görmediydim açıkçası. Hem mağaralar var hem de yukarıda yine bazı yapılan oymalar var. Çıkalım. Tiyatronun oraya gelip bu köprüyü geçip çıktığınızda şu kadar merdiven çıkıyorsunuz. Ve şuradaki alan var. Bir, bu alanlar var. Yukarı gidiyor. Ama asıl olay Best View dedi. En iyi manzara diyor. Bakalım ne kadar en iyi manzara. Ve buradan da tiyatroyu aşağıdan çekmeyi düşünüyordum ama herkes gibi aşağıdan çekmeye gerek yok. Mis gibi manzara. Evet. Best View dedikleri işte şurası ya.
Yes.
Orada fotoğraf çekeceğiz.
Hayır, oraya inmeyiz.
Tuğba Best View'i piç View yaptı. Piç oldu. Ve yürüyüp devam edeceğimiz yol buradan gözüküyor. Şöyle bu yolu devam ederek gideceğiz manastıra. Şuraya çıkmaya gözüm yemedi ama yarın olmadı geldiğimizde çıkılabilir. Orada da çünkü aa bir şey diyeceğim hayatım bayağı var aslında. Yani baksana biz şu sağdan indik. Bak aslında benzer duvarlar. Orada da yine bir yer yapmışlar. Orada da var. Komple şu yoldan çıkılıyor. Olmadı yarın da oraya çıkarız. Şimdi manastıra doğru ufak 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 gidiyoruz.
Yoruldum.
Ne kadar?
Manastır'da bir gece kalacak kadar.
<laughs> Manastır otel varmış manastırda.
Bir şey diyeceğim. Evet, biraz yorucu bir şey oluyor ama değiyor yani.
Yani illaki değiyor.
Hayatta bir kere geliyoruz.
Bir de ayaklarıma sormak lazım.
Biraz tamam işte. Yarın güzelce bir yatar dinleniriz. O deminki Royal Tombs'muş. Mezarlıklar. Buradan çok daha güzel gözüküyor. Buraya gideceğiz ya. Buraya gideceğiz. Thank you. Ha, One dinar, her şeye one dinar anasını. One dinarın kaç para olduğundan haberi yok bence. thirty-five. Tuba Hanımcığım, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Biraz fazla yorulduk. Bir dinlenelim.
Evet, bir mola verelim. Zaten bayağı ilerledik. Şöyle haritadan göstermek gerekirse.
Aynen, bayağı ilerledik. Yine de iyi ilerledik.
Ama yine de iyi ilerledik. Buradan girdik. Bayağı dolandık, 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 dolandık. Şu anda neredeyiz? The Church, Colonnade. Ha, Great Temple'ı da geçtik. Ha, şu demin en son gösterdiğim yer Tasra Mint'miş. Ee, şurada Lion Triclinium var ve en sonda da Manastır var. Lion Triclinium da şuradan göstereyim. Şöyle yaparsam gözüküyor mu? Parlamıyor. Ben bunu zaten buraya eklerim. Lion Triclinium da burasıymış ve son manastır zaten on beşinci nokta. Bura güzel ama ya, burayı sevdim. Çok serin serin oturuyoruz. Değil mi bebişim? Güzel kadın. Ben kendimi şöyle alayım. Öyle çok farklı, güzel bir deneyim oluyor bizim için. Karımla.
Evet.
Oğlum yorgunluktan tipim <laughs> tipim kaymış. Ama enerjim var hala. Şapkam da kaymış. Hop şöyle yapayım. O zaman kapatıyorum. Bay bay. Manastır'a giderken merdivenler ve bu merdivenleri gören
Merdivenleri görünce bir moralim bozuldu.
<laughs>
Ayaklarım gitmez oldu.
yavaş yavaş. Çok değil ya. üç yüz beş yüz. Hadi bilemedin yedi yüz olsun. <laughs> Kaleye çıkarken değil mi? Az kaldı. Şey diyeceğim. Orada bu kadar yürümemiştik ha.
Evet.
Ama orada tırmanmıştık. Orada çok tırmanmıştık.
Bir de bir şey diyeceğim bak. Yani gerçekten yazık günah. Eşeğe bineceksin. O eşek bu merdivenleri çıkacak.
Eşek buradan gitmiyordur canım.
Aha gidiyor bebeğim yukarıda. Hayır canım, manastıra kadar götürüyor işte eşek. Yani harbi eşeklik yani. Bir de bana diyor lan ben yüz on beş kilo adamım. Ben o eşek çatlar patlar.
Eşek çatlar.
Bilen var mıdır? Vardır. Bir şey diyebilir miyim? Diyemem.
Ama araç yolu yok.
Araç yolu evet yok. Araç yolluk bir durum yok ki zaten. Onun için manastıra diğer taraftan gidiyorlar ya. Bak bakayım. <laughs> Canını yerim senin ya. <laughs> Bayılmadan beş dakika öncesi. Oh. Ve bu merdivenleri çıkarken şurada şöyle bir kaya düşmüş. Zaten bunu herkes paylaşıyor. Bu kayanın en önemli noktası şu. Gölgesi. Millet burada gölgesinde soluklanıyor. Başka hiçbir şey yok. <laughs> Evet. Yani manastıra çıkarken ha?
Zor tırmanacağız. Neden? Çünkü zekamızdan şüphe mi?
<laughs> Manastıra çıkıyoruz ve hala merdivenler var. Ve hala bitmedi ve on beş yirmi dakikalık tahmini.
on beş yirmi dakika değil, otuz dakika dedik.
otuz dedi de o biraz yavaş iniyordu çıkıyordu. Bence ondan dolayı. Biz şurayı çıkınca bitiyor büyük olasılıkla. Bakalım göreceğiz. Şu anda son düzlükteyiz. Şöyle yapalım. Az kaldı. Manastırın son düzlüğündeyiz. Bayağı da çıkıyoruz. Her çıkan, daha doğrusu inen şu kadar kaldı, bu kadar kaldı diyerek moral mi veriyorlar, moral mi bozuyorlar bilmiyorum.
Yol yakınken dönün mü diyorlar?
Ha?
Yol yakınken dönün.
Yol hiç yakın olmadı. Evet. Yorulduk. Rengin değişti. Gözlüğünü bir kaldır. Bu kırmızılığını unutmayalım. Orada çok belli değil ama şu an büyük ekranda büyük olasılıkla belli olacak.
Ya inanılmaz güneş kremi bocalamama rağmen
Yandın. Ben yandım mı o kadar?
yandın sen de kıpkırmızısın.
Vallahi. Oo, severim.
Değdi mi? Sen kızgınsın şu an, değmedi.
Aynen yani manastırın içine giremediğim sürece benim için bir anlamı yok.
<laughs> Ama buraya kadar gelmişken manastırı görmeseydim
Yok ya, Petra'dan yukarıya gitmek saçmalık bence.
değil değil. Ya bir sürü yer gördük, saçmalama öyle deme ya.
Tamam, yo gördük, ona bir şey demiyorum.
Var ama görmesem de olur muydu?
Olur, bu kadar yol yürünmez o kadar pisliğin içinde. Yani şunu göreceğim diye gerek yok.
Ay evet. Bu arada manastıra gelene kadar hayvan pisi, yani eşek, at boku ve onlardan kaynaklı sinek.
Ama onlar olur zaten. Sinek.
Bir de şu an biz Mayıs'ın ortasına geldik. otuz otuz iki derece sıcaklıklar var. Yani yazın burayı düşünemiyorum. Eğer yazın gelme gibi bir düşünceniz varsa <laughs> ya da gelin Petra'ya kadar gelin.
Gelmeyin.
Petra'dan hatta şey tiyatroya da gelin. Tiyatronun oradan geri dönün. Hatta kilise bile olabilir ya. Orada mantıklı. Oraya kadar okey. Ama ondan sonra ah, geri dönün. Yani manastıra bir de şey var. Tersten gelip manastırdan başlayıp en başa götürüyorlar.
Belki bir tık daha mantıklı olabilir yukarıdan aşağı indiğin için.
O, o da mantıklı. Hatta ben Japon Hamza diye bir eleman var. Onda izlediydim. O öyle yapıyordu. Buradan geldi, buradan başladı, en başa gitti. Kendi aracınıza tabii ki gelmeyin buraya. Manastır tarafına. Birisi getiriyorlar. Zaten siz Petra girişe gittiğiniz zaman hemen geliyorlar yanınıza ve diyorlar ki isterseniz sizi
Biraz sessiz ya. Herkes bizi dinliyor.
dinlesin. Türkçe bilmezler. İsterseniz sizi manastır tarafına götürebiliriz diyorlar. Öyle vlog çekiyorum. Ne yapayım? Bağırmayayım. Bağırmıyorum zaten. Benim sesim birazcık yüksek. Birazdan burada bir, bir saat dinleniriz biz büyük olasılıkla. Zaten saat kaç şu anda? Bir buçuk, iki buçuk. Üç gibi buradan çıksak iki saat sürse beş. Tam kapanışa kadar çıkmış oluruz. Bir buçuk iki saat sürer dönüşümüz.
Kapanışı mı var buranın bir de?
Ha, beşte kapanıyor. Sonra akşam e, iyi yaşa bebeğim.
Bizi içeride bırakmazlar değil mi bedevilerle?
Yok yok. Night Petra için hazırlık yapıyorlar. O zaman tamam. Manastır'dan da bu kadar. Kapatıyorum.
Manastır gösterdin mi?
Çekeceğim. Birazdan da Manastır'ı çekeceğim.
Çek görsünler.
Evet gör. Manastır'ı görmeniz lazım.
Çek. Bebeksi tenimi çek.
Hatta <laughs> Manastır <laughs> Manastır'ı bu videonun başına koyarım.
Dostun düşmanın görsün çek. Tabii.
Başına koymayayım. Bundan sonra koyayım.
Bu videonun başına ne koyacağını çok iyi biliyorum ben senin de.
<laughs> Yorulduk.
<laughs> Aa, sol ayağımı, şey sağ ayağımı muhtemelen.
<laughs>
Çünkü bileğimi hissetmiyorum ben.
Ama bacak bacak üstüne atma işte.
Ne yapayım? <laughs>
Acır. Bu arada pantolonu yırttım. O da güzel oldu.
Bu arada buraya şortla falan çıkıyorlar. Biz kotla geldik diye ilk başta aa falan dedik ama sinekler o kadar rahatsız ediyor ki hiçbir yerime değmemesi, yani kotla geldiğime şükreder hale geldim.
Evet. Evet ama bu arada bir şey diyeyim. Şortla falan da gelseydik çok fena yanardık ya.
Ya yanmak bir yana sinekler çok rahatsız edici ya.
Sinekler. Evet, sinek hala şu an size bunları...
Yandık zaten, yandık yani, ona bir şey yok, Allah yakmasın da.
<laughs> Aynen.
Manastıra kadar çıktık, yandık.
Ve manastır. Manastıra da bu kadar buraya kadar gelip de sonuna kadar gelmedi muhabbeti olmasın dedik. Geldik. Dünya merdiven çıktık. Tam olarak şuradan geliyorsunuz.
Şöyle bir kafe var. Şöyle bir yorulmuş bir eş var. Bitkinlik, yorgunluk. Ayağının suyu bitti ördeğimin. <laughs> Civcivimin pardon. Ee, manastır bilmiyorum ya. Buraya kadar geldikten sonra bence kesinlikle görülmesi gereken bir yapı. Hani gelin ya görün işte ya. Hani yürümeyi dert etmeyin ha ama çok tıkanırız diyorsanız tabii ki de gelmeyin. Evet. Tiyatroyu yukarıdan çektik. Aşağıda. Oradan da yok. Şöyle çektik mi? Ve tilkiler kürkçü dükkanına geri döndü. Ama nasıl döndü? Dükkan Petra, şu anki dükkan. Benim için. Thank you. Bodyciler, golf arabacılar şöyle burada pusudalar. Alıp sizi Petra'nın girişine götürmek istiyorlar. Ve on beş Jordan dinar.